Burası Avrupa. Avrupa ve NATO Birliği'nin çoğunluğunu kaplayan bir kıtadır. İstanbul Avrupa'nın en büyük şehri iken Avrupa Baltık Denizi'nin neredeyse tamamını kaplar. Ve kayıp şehir Atlantis'in neredeyse İrlanda'nın taraflarında, yani İrlanda'ya yakın bir yerde olduğu tahmin edilmektedir. Ancak Atlantis'in olduğu tahmin edilen yerler var ve farklı farklı yerlerde var. İzlanda ve İskandinav tarafları çok soğukken güney tarafta havalar normalleşir. Avrupa ülkeleri içinden Finlandiya eğitim konusunda dünya birincisidir. Resmiyette en küçük ülke Liechtenstein'dır. Bu doğudaki ülkeler Ruslar dağılırken bağımsızlığını kazanmış ülkelerdir. Afrika, içinde Afrika Birliği'nin bulunduğu ülke olmasına yine de güçsüz bir kıtadır. Ancak fakirlerin yarısının, yani dünyadaki bütün fakirlerin yarısı buradadır. Diğer ülkelerde kabilelik devri tamamen bitse de Afrika halen geridedir ve kıtalık devri devam etmektedir. Teknolojisi gelişmemiştir. Öyle ki Mısır ve Kuzey Afrika ülkeleri dışında Afrika'da gelişen bir ülke yoktur. Nüfus olarak en büyük Nijerya iken alan olarak en büyük Demokratik Kongo Cumhuriyeti'dir. Afrika'nın alanına yaklaşık iki buçuk Avrupa ülkeleri sığabilir. Yani Avrupa kıtası sığabilir. Madagaskar adası Afrika'nın en büyük adası. Ayrıca Sahra Çölü ile dünyanın en büyük çölüne sahiptir. Bugün bu iki kıtayı savaştıracağım. İlk önce bu savaşın sebebi Portekiz ve İspanya'nın sömürge arayışıydı. Ve Afrika'nın tamamına saldırmak için Afrika'ya savaş ilan etti. Afrika'da birleşip Avrupa'ya savaş ilan etti ve savaş patlak verdi. İspanya ile Portekiz savaş gemilerini Cezayir tarafına yolladı ve yoğun bir füze ile ve tam yirmi sekiz tane savaş gemisini yolladı. Bunu öğrenen Cezayir oraya tanklarını yolladı. Bu şekilde burada ilk Afrika-Avrupa savaşı çıkmış oldu. Fas on dört tane savaş uçağını yolladı ve böylece atak yaptı. İspanya ile Portekiz bunu görünce savaş uçaklarını kaldırdı ve burada yine bir savaş oldu. Ancak Cezayir destek için oraya beş yüz elli bir uçağının neredeyse iki yüz tanesini yolladı ve bölgeyi hızlıca getirdi. Ve buradaki büyük bir savaş, İspanyol savaş uçakları ve Portekiz savaş uçakları çekildi. Ancak sayı üstü, ancak sayı konusunda geride olduğu Fas savaş uçağı sayısını yüze çıkardı ve direkt olarak getirilmeye başladı. Ayrıca hızlı bir şekilde Cezayir ve Fas savaş tanklarını yolladı ve böylece altı yüz tane tank geldi ve böylece saldırıp ve böylece İberya ve Böylece Portekiz'in ve İspanya'nın güney tarafları işgal edilince tanklar ve savaş uçakları her yeri bombaladı. İspanya ile Portekiz buna müdahale etmeye çalışsa da hep yeniliyorlardı ve hep savaş uçağı tarafından bombalanıyorlardı. Yani Afrika, İber Yarımadası'nda lider konumundaydı. Yani yeniyorlardı diyelim. Bu taraflar Avrupa'nın en güçsüz ülkesidir. Ve Avrupa'nın en güçsüz ülkeleri burada yer alır. Bu yüzden Mısır hızlıca oraya beş yüz tane savaş uçağını yolladı ve Yunanistan'ı bombaladı. Ayrıca savaş gemilerini de yolladı. Ve her ne kadar S üç yüzlerini aktif etmeye çalışsa da tamamen kontrol Mısır'daydı. Ve Mısır savaş gemileriyle bu sefer S üç yüzleri bombalıyor ve S üç yüzler bombalandı, savaş uçakları bölgeye bastı ve savaş gemileri de adalarını da her yerini de sarınca ve Yunanistan'ı tamamen aldı. Ve Yunanistan artık işgal edilince Arnavutluk, Makedonya ve Bulgaristan'da atak gerçekleşti. Gerçekleşen bu atak Afrika ilerletmiş oldu. Ancak oradaki beş yüz savaş uçaklarının iki yüz elli tanesini, pardon yüz tanesini alıp kuzey tarafa doğru sürmeye başladı ve İzlanda'ya geldi. Savaş uçakları Birleşik Krallık tarafından bile fark edilmeden İzlanda'yı İzlanda tamamen alınmış oldu. Ve İzlanda artık Mısır'ın oldu. Fakat Afrika devletlerinin oldu. Buradaki savaş çoktan bitmişti ve Cezayir kazanmıştı. Bunlar olurken İspanya ve Portekiz alınmış ve Fransa'ya doğru ilerlemişlerdi Afrikalılar. Ayrıca Mısır ve Batı Afrika ülkeleri İtalya'yı sıkıştırdı ve İtalya'yı sıkıştırıp topraklarını almaya başladı. Ve artık bu adalarda işgal edilmişti. Orta Avrupa'da güçlü değildi ve Orta Avrupa'dan toprak almaya başladık. Ancak bu Ukrayna'yı tedirgin etti. Ve Ukrayna birazcık atak yapıp, güçlü atak yapıp Afrika'yı birazcık püskürtse de Afrika Fransa'dan sonra Belçika ve Hollanda'yı aldı ve Lüksemburg'u da topraklarına kattıktan sonra Almanlara da saldırı, saldırı gelmiş. Ancak Avrupa'nın en güçlülerinden Avrupa'dan pardon Almanya hızlı bir atak yapıp onları neredeyse Fransa'ya kadar püskürttü. Ancak güneyden gelen saldırıya dayanamadı ve Almanya'nın güney tarafını aldı. Afrika tüm gücüyle Birleşik Krallık'a saldırdı ve aldı. Ancak Birleşik Krallık tamamen zor ele geçirilmişti. Avrupa dayanamadı ve böylece ve böylece İskandinav ülkeleri savaştan çekildi. Daha sonra Baltık ülkeleri savaştan çekilince Ukrayna tüm gücüyle atak yapıp sadece az bir askerin bulunduğu bu toprakları alıp topraklarını büyüttü. Ancak Almanya bu sefer savaştan çekildi ve Almanya'nın doğusu ve Almanya'nın batısı işgal edildi. Polonya'da ele geçirildi ve Ukrayna Bulgaristan'a baskın yapıp işgal etti. Oradaki az bulunan askerler hiçbir şey yapamasa da Afrika tüm halkını Ukrayna'ya karşı kullanıp tüm halk Ukrayna'ya gelince Ukrayna savaştan çekildi ve tüm Avrupa ülkeleri savaştan çekilmiş oldu. Savaşı kazanan Afrika ülkeleri olmuştu ve kazanılan bu Avrupa toprakları Afrika ülkeleri arasında paylaşıldı. Bu video için yarım saat uğraştım. Bu videoya abone olursanız sevinirim.